Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Mart ayı burç yorumunuzu izlemeye hoş geldiniz. Oldukça ilginç ve verimli bir ay sizin açınızdan. Ayın birinden itibaren Venüs Kova burcuna yerleşiyor. Para alanınıza, benimsediğiniz insanlar alanına. Yani her zamankinden biraz daha fazla kazanma ihtimaliniz var eğer sabit bir geliriniz yoksa. Daha ucuz şeyleri bulmak, kelepir şeyleri satın almak, daha sonra değer kazanılabilecek orijinal şeyleri keşfetmek açısından da özel bir yetenek sunacak size Venüs'ün bu konumu. <clears throat> Sadece bu kadar değil. Eğer geliriniz sabit ve sizin için para çok önemli değilse, benimsediğiniz insanlara biraz daha vakit ayırmak isteyeceksiniz. Daha çok birlikte olacaksınız. Hatta onlardan biriyle yakınlaşmanız söz konusu. Yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Bu aşk oldukça ciddi de olabilir. Evlilik kararı da alabilirsiniz. Hatta evlilik arifesinde olabilirsiniz. Evlilik için bir adım da atabilirsiniz Venüs'ün bu konumu sayesinde. beşi ve yirmi sekizi arasında Mart ayında Merkür Retro olacak Balık burcunda ve sizin de yakın çevrenizde ilişkilerinizi biraz hırpalayacak. Kısa yolculuklarda kazalara çok açık olabilirsiniz. Dikkatli olmalısınız. Dalgınlık, uyuşma eğilimi, belki bir uyuş, hapın yan etkisi, belki bir kullandığınız şeyin yan etkisi sizi uykulu hale de taşıyabilir. O tür durumlarda kaza riskiniz artıyor olacak. Dikkatli olmalısınız. Yakın çevrenizden görüşmediğiniz insanlarla da tekrar görüşebilme şansı bulacaksınız Merkür Retro sırasında. Evet, aşka bakış açınız değişiyor. Artık garantici, geleceği çok düşünen, potansiyel arayan, ailenizle iyi, iyi ilişki kurmasını arzu etmek gibi çok ağır ve kuralcı yaklaşımları bir kenara atacaksınız. Sıra dışı insanlarla bile bir ilişki kurabilirim, aşık olabilirim demeye başlayacaksınız. Çünkü altısından itibaren Uranüs aşk alanınıza yerleşecek. Hakikaten sıra dışı insanları karşınıza çıkaracak ve siz de yeni projeler üretmeye başlayacaksınız. Çok farklı bir düşünce tarzına geçeceksiniz. Alışıldık, bilindik, çok uzun zaman denenmiş şeyleri seviyordunuz normalde. Artık görüşlerinizi değiştireceksiniz. Alışılmamış, yeni olan, daha konforlu, daha tatlı, daha rahat olan her şey size oldukça kıymetli gelecek ve bu, bu yedi yıllık dönem boyunca Uranüs yedi yıl boyunca Boğa burcunda kalacak. Bu dönem boyunca siz de sıra dışı pek çok insan tanıyacaksınız ve duygularınız da birçok kez değişecek. Evet, altısında bir yeni ay gerçekleşiyor. Yakın çevrenizde bir yenilik söz konusu, çevre değişikliği söz konusu ve yeni bir aşkı da yine bir çevre size getirebilir. Aynı zamanda görünüşünüzle ilgili, hedefleriniz, arzularınızla ilgili de önemli bir değişiklik söz konusu olabilir.
yirmi birinde bir dolunay gerçekleşecek. Kariyer alanınızda bu dolunay sayesinde kariyerinizde artık hedef halinden olmaktan çıkmış ne varsa bir kenara koyacaksınız. Belki yeni hedefler belirleyeceksiniz. Belki de o kariyer basamaklarını tırmanma yolculuğunda artık zarafetin ve nezaketin önemini kavrayacaksınız. Çünkü dolunay terazi burcunda gerçekleşiyor. Evet, Mart ayı böyle değerlendirebilenler için oldukça harika. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve Instagram hesabım sukarakuş, oraya da uğramayı unutmayın. Sokak hayvanlarına yardım karşılığında sizler için ücretsiz doğum haritası analizi yapıyorum. Hoşça kalın.